Hoş geldin sarışın.
Tut bakalım.
Sarışın hoş geldin. İsmin ne?
Hoş bulduk.
Canım benim, adın ne?
Burak Talha.
Ay.
Burak Talha, hoş geldin Burak Talha.
Hoş bulduk.
Ne haber, iyi misin?
Hoş bulduk desene.
İyiyim.
Hadi bakalım. Senin bu ayakların buralarında ağrı mı oluyor? Koşunca mı ağrı oluyor? Ne zaman oluyor bir tanem? Zıplayınca.
Zıplayınca.
Peki. Şimdi bu yavrumuzu annesine teşekkür ediyoruz. Bizim yayınımızı izlediği için gelmiş bize kontrola. Bakın siz de çocuklarınıza dikkat edin. Bakın ayaklarını tam şöyle yönetmenim şöyle ayaklarını göstermek istiyoruz. Şöyle dön abicim. Hah. Bakın ayaklarında nasıl tabanlarda çökmeler var. Görüyor musunuz? Hiç taban çukuru yok. Bu çocuklarda ne olur böyle olduğu zaman? Yürüdüğü zaman, hopladığı zaman bacaklarının buralarında, yani buralarda, buralarda ve bel bölgesinde ağrıları olur.
Zıplayınca diyor zaten.
İşte bu çocuklarımıza ne yapmamız lazım? Bol bol jimnastikler yaptırmamız lazım. Nasıl jimnastikler yaptıracağız? Böyle parmak uçlarında yürüteceğiz. Nasıl yürüteceğiz? Bakın şu şekilde parmak uçlarında yürüteceğiz. Çocuklarınızda böyle bir durum varsa bol bol parmak uçlarında yürütün. Bol bol oyun şeklinde böyle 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 parmak uçlarında zıplattırtırın.
Zıplatın.
Bunları yapın. Evde evde bir yere ince bir kum koyun. Böyle sıfır numara kum denir. Deniz kenarındaki olanlar deniz kenarından alabilirler ama diğerleri de inşaat kumları vardır. Böyle sıva kumu tabir edilen sıfır numara kum denilen bir kum vardır. Onu leğenin içine doldurun, çocuklarınızı leğenin içinde zıplattırın.
İçine doldurun.
Çok faydalı. Ayak kaslarını çalıştırırsak ayak
Hangi ülkede demiştin? Bir ülkede hep bahçelerde kum havuzu gördüm demiştin. Çok hoşuma gitti demiştin.
doğru. Almanya'da falan çok var. Bakınız bu ayak tabanı.
Almanya'da.
Ayağın tabanı şöyle gösteriyorum. Bakın bu ayağın tabanı, şu ayağın tabanındaki bir fasya dediğimiz bir tabaka. Onu aldığımız zaman bakın bir sürü kaslar var burada. Bu kasların gevşekliğinden dolayı oluyor böyle. Peki bunun on altı yaşına kadar düzelme şansı var. Eğer bunu böyle bırakırsak düz taban olur. Ama şimdi taban çökmesi bu. Yani kalıcı değil bununki. Dediklerimizi tutarsa düzelme şansı var. O yüzden buna bol bol egzersizler göstereceğiz. Bol bol hareketler göstereceğiz.
Ne yapacak şimdi? Yapsın hadi. Par parmak ucunda yürüsün. Öyle mi?
Evet.
Hadi yürür müsün parmak ucunda? Hah, gel yürüyelim seninle. Böyle yürüyecek. Aferin sana. Aferin, aferin Burak'cığım. Böyle yürüyeceksin, tamam mı canım?
Ayakkabıların içine, ayakkabıların içine şöyle tabanlıkların kenarına takviyeler konması lazım. Bakın şöyle olacak. Kaldır bir tanem. Kolay, koy ayağını. Bak şöyle karşıya doğru bak şimdi. Bak bunu da yan yana getirelim.
Bakın buraya birazcık takviye koyduk. Bu ayağında biraz düzelme oldu. Bileğe dikkat ediniz, bileğe dikkat ediniz. Bak küçücük bir takviye koyduk buraya. İşte ayakkabıların içine iç kısımdan takviyeler konacak. Tabii ki bunun bir doktor nezaretinde yapan kişiler tarafından yapılması lazım. Evet ama siz de siz de doktora gidene kadar gidene kadar böyle sert bir malzemeyi tam şu iç kısımlarınıza böyle hafifçe bir şey koyabilirsiniz. Keçe parçası koyabilirsiniz.
Evet.
Ama bir önce de doktora götürüp göstermeniz lazım.
Sünger olmaz değil mi? Olmaz. Sünger olmaz.
Sünger çok yumuşak olduğu için hemen göçer gider. Çok fazla çok fazla fayda etmez.
Şey olur, gazlı gaz
Bakın mesela sünger koyalım. Bakın şöyle. Kaldır bir tane.
gazlı bez olabilir. Şöyle sarılıp.
Kaldır bir tane. Bakın böyle sünger koyduk. Sünger çöküyor hemen.
Evet, çöküyor.
Biraz böyle sert süngerler vardır. Böyle sert süngerler vardır.
Sert sünger koyabiliriz.
Ondan koyabilirsiniz.
Tamam.
Sadece tabanının şu bölgesine gelecek şekilde kesip. Şimdi efendim piyasadaki ayakkabıların adı ortopedik de hepsi maalesef tam istediğim gibi ortopedik olmuyor. O yüzden muhakkak bir doktorunuzun kontrolünde ayakkabılarda almakta yarar var. Bakınız bu ayak normal bir ayak. Bu ayak da oğlumun ayağı gibi bir ayak. O zaman biz bunun şöyle bir kalın bir malzemeyi tam şu orta kısmına şöyle koyarsak yumuşak bir malzemeyi biraz fayda eder. Ama bu doktora gidene kadar, doktora gidip bir an önce buna destekli bir şey almamız lazım.
Şöyle ayakkabısının ortasına mı koyacağız? Getirdim ayakkabısını.
Çok çok güzel. Mesela ayakkabısının tam orta kısmına koymamız lazım. Bu ayakkabının iç kısmını çıkartıp
İç kısmındaki o tabanı çıkartıp oraya yerleştirmek gerekiyor.
evet. Evet. Oraya bunu bu şekilde yerleştirebiliriz. Tam orta kısmına. Evet.
Ne kadar iyi oldu.
Şöyle şöyle yerleştir.
Herkes doktora gidemiyor yani. Evde de yapabiliriz.
Çıkar bakalım, çıkar bakalım. Giy bakalım aslanım. Hadi yakışıklım. Hadi aslanım. Ha.
Harika Burak, harika.
Tamam.
Rahatladı mı ayağın Burak, bu ayağın? Ha? Biraz daha ha?
Yürü bakayım, yürü bakayım.
Rahatladı mı? Hadi bir yürü.
Öbür ayakkabısını da getir, öbür ayakkabısını da getir annesi.
Tamam. Gel bunu da giyelim.
Bir de onu giysin bakalım.
İkisinin arasındaki farkı anlayacak mısın bakalım? Tamam. Hadi bakalım bunu da giydireyim ben sana. Hadi bir şimdi yürü. Nasıl? Nasılsın?
İyi.
Ha, fark ettin mi?
Şimdi öbür,
Aradaki farkı anladın mı?
öbürüne de koymamız lazım yalnız. Biz
Biri biraz daha yüksek oldu mu?
Biz şimdi bu yavruda bu yavruda ilgileneceğiz. Ayağına bazı bir şeyler koyacağız. Ama siz de eşinizin çocuğunun çocuğunda da, çünkü anneler bazen anne gözüyle baktığı için göremiyor. Böyle düz bir zemine bastıracaksınız. Hani bizim o bir kağıt testimiz vardı. Kağıda bastırıyorduk ayağını. Nasıl yapıyorduk?
Saman kağıdına bastırıyorduk.
Evet. Saman kağıdına, saman kağıdına bastırıyorduk.
Pamuk, ıslak pamukla altını evet ıslatıyorduk.
Evet. Evet.
Gel mesela seninkini yapalım hadi.
Otur evlat, otur, otur.
Gel.
Otur, otur.
Gel.
Ben yaparım. Ha, çıkar annesi, çıkar. Şimdi ne yapıyoruz? Çocuğunuzda böyle bir şüphe varsa ayağının altını güzelce ıslatıyorsunuz.
Islatıyoruz.
İyice ıslatıyorsunuz. Böyle ıslattık. Ondan sonra böyle bir samanlı bir kağıt alıyoruz. Gel Talhacığım, gel. Bas bir tane.
Bas.
Böyle ayağını bastırıyorsunuz. Çıkarıyoruz. Bakın böyle bir iz çıktı. Gördünüz mü? Peki bu iz nasıl olması lazımdı?
Şey, ortada çukurluk olması gerek değil mi?
Evet, çukurluk olması lazım.
Kurumadan gösterelim ne var.
Bakınız, böyle olması gerekiyordu. Bizimki hemen hemen böyle çıktı.
Ha, yani şurada ıslaklık olmayacak.
Evet, şu arası boş olacaktı.
Olmayacak. Orası daha kuru olacak.
Heh. O yüzden kardeşlerim diyoruz ki çocuklarınızın ayağında böyle bir şüphe varsa, ayağında böyle bir şüphe varsa yapacağınız işlem muhakkak bir doktora kontrola gitmektir.
Şimdi sen basıyorsun değil mi? Ha. Ya evet.
Bakın gördünüz mü? Bakın bu yapışık, bu ara var. Yani buna benziyor.
Evet, çok iyi oldu.
Gördünüz mü? Ama bu gördüğünüz gibi buna benziyor. İşte çocuklarınızda böyle bir şüphe varsa, bakın kağıda bastırdım, bakın ara var. Bunun gibi. O zaman normal. Çukuru var. Ama böyleyse muhakkak bir doktora gösteriniz kardeşlerim.
Bir de çok ara olanlar oluyor değil mi? Çok, boşluk çok fazla oluyor.
Heh.
Özellikle bayanlarda mı?
Evet, bir de bir de çok fazla çukuru fazla olanlar vardır. O da bu birinci gruba girer. Birinci gruba girer. Onların da ayakları şöyle olur.
Hmm.
Üç tane ayak gösterdik. Bu normali. Bu çukur, çökmesi, bu da çukur fazlalığı. İşte ayaklarınıza bu şekilde dikkat ediniz kardeşlerim. Ayaklar çok... Ayak. Bir daha göstereyim. Bir daha gösteriyorum. Bakınız bu normal. Bakın çukuru var. Bunu ıslatıp bastığımızda, ben şöyle gelsem daha iyi anlatacağım.
Bunu ıslatıp bastırdığımızda böyle bir şekil çıkar. Bu. Yani bu çıkar. Bunu bastırdığımızda, bunu bastırdığımızda bu çıkar. Yani bu çıkar ya da bu çıkar. İkisi birbirine benziyor bakın. Bunlar bozuk, bunlar bozuk, bu normal. Şimdi bu normalde böyle çıkması lazım. Bu. Çökükte böyle çıkar. Çukur fazlalığında da böyle çıkar. Evet. Teşekkür ederim. Çok güzel göster. Evet. Bu normal. Normal. Bu normal. Normal. Bu çökük. Çökük. Bu çökük. Çökük. Bu çukur fazlalığı, çukur fazlalığı. Yani siz çocuğunuzun ayağını ıslatıp bastırıyorsunuz. Bastırdığınızda böyle kağıda bastırıyorsunuz. Saman kağıt dediğimiz kağıda bastırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yavrumun ayağını bastırdık, böyle çıktı. Nasıl çıktı? Böyle. Ne yapmamız lazım? Bolca parmak ucunda yürütmemiz lazım. Bolca ayak kaslarını kuvvetlendirmemiz lazım. Sağ ol. Ayak kaslarını kuvvetlendirirsek, güçlendirirsek bu iş hallolacak. Çünkü bunun on altı yaşına kadar düzelme şansı var. Ya ben ilgilenemem.
Var var.
Nasıl ilgileneceğim? Düzelmezse düzelmez. Ne yapayım? Rabbim verdi böyle.
Ay demeyin demeyin.
Bir dakika, bir dakika. Ne olur? Ne olur? Şöyle olur. Bacakların buralarında ömür boyu ağrı olur. Belinin buralarında ömür boyu ağrı olur. Basınç dengesi bozukluğuna bağlı. Bakın burada göstereceğim. Ayak tabanından, bak annesi bir şey söylüyor. Bir mikrofonu tutsana.
Evet annesi. Gel, gel sen yanıma.
Arkadaşlarına bakaraktan çok çabuk düşüyor. Oynarken falan en ufak bir şeyde çok çabuk yoruluyor. Geceleyin de ağrılarımız çok fazla oluyor. Daha bu yaşta olmasına rağmen.
Bacaklarım ov diyor, değil mi?
Evet, sürekli masaj yap anne o diyor.
Evet. Evet, doğru.
Sabaha kadar başındayız.
Şimdi bakın ayak tabanında, ayak tabanında bir beyaz oluşum var.
Çok ağlıyor.
Gördünüz bu beyaz oluşumu. Şimdi bu beyaz oluşumu burada takip edelim. Ayak tabanından başladı. Bakın burada. İşte buralarda çok ağrısı olur.
Evet.
Diz kapaklarının arkalarında çok ağrısı olur.
Buraları gösteriyor doktor bey, evet.
Çok önemli, bel bölgesinde çok ağrısı olur. Bel bölgesinde çok ağrısı olur. Çıkıyoruz, sırtta ağrısı olur. Çıkıyoruz, tam şu sırt bölgenizin üst kısmında ağrısı olur. Çö- kardeşlerim, taban çökmenizden enseniz ağrır mı? Taban çökmenizden ensenize varan denge bozukluğu olur. İşte, işte bunlar düz taban ama bundaki düz taban değil. Bununki taban çökmesi, bununki düzelecek çünkü. Ama sizde koysaydık bu teşhisi düz taban, sizinkini düzeltemezdik. Ama sizinkinde nasıl gözlüğünüz, gözünüz bozuk, gözlük takıyorsanız siz de bu tabanınızda çöküklükte bir tabanlık kullanacaksınız.
Biraz olsa.
Bu tabanlık nasıl? Bakın böyle ayağınızın ölçüsüne göre bir sürü tabanlıklar var.
Bunlar ayağınızın ölçüsüne göre burada takviyeleri yapılıyor. Yalnız burada bir şey daha var. Hazır tabanlık olmaz. Ver bana şuradan kırk iki numara bir tabanlık olmaz. Muhakkak sizin ayağınızın ölçüsünü almamız lazım. Böyle onun özel cetveli var. Onunla ölçü alarak tabanlık yaptırmamız lazım.